But if you close your eyes,
Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Saltanat Metin 2 oynuyorum'un ikinci bölümünde karşınızdayız. Bugün cata yapacağız. Şimdi catalık itemlerimizi giyelim ve cataya gidelim.
Seni yakalamak için ışık hızında bakıyorum.
Neredeydi
Gözlerini kaçırma,
Haydi bismillah gidiyoruz.
karşımda buradayım.
Bugün cata yapacağız.
Daha iyi tanımak için dudağını okuyorum. Sakın sözünü bitirme, büyü bozulmasın.
Arkadaşlar siz sıkılmayın diye ben bu videoyu hızlandıracağım. Canınız sıkılmasın yani. Boş, yani catayı keserken yavaşlatacağım. Normal böyle gidişleri hızlandıracağım. Hadi şimdi hızlandı.
Söylüyor hangimiz farklı, önemli değil. Bu gece günahlar hesap sormuyor, inkara mahkum değiliz. Kafesinin kapısını açıp girerdim, hoş geldin aşkıma diye diye yılların acısını söküp atardık, yanımda ben olsaydım. Kafesinin kapısını kırıp girerdim, kavuştum aşkıma diye diye yılların acısını söküp atardık, yanımda ben olsaydım. Ben olsaydım. Seni yakalamak için ışık hızında bakıyorum. Gözlerini kaçırma, karşımda buradayım. Daha iyi tanımak için dudağını okuyorum. Sakın sözünü bitirme, büyü bozulmasın. İkimizden biri yalan söylüyor, hangimiz haklı Önemli değil. Bu gece günahlar hesap sormuyor, inkara mahkum değiliz. İkimizden biri farklı söylüyor, hangimiz farklı önemli değil. Bu gece günahlar hesap sormuyor, inkara mahkum değiliz. Kafesinin kapısını açıp girerdim, hoş geldin aşkıma diye diye. Yılların acısını söküp atardık, yanında ben olsaydım. Kafesinin kapısını kırıp girerdim, kavuştum aşkıma diye diye. Yılların acısını söküp atardık, yanında ben olsaydım. Ben olsaydım. Kafesinin kapısını kırıp girerdim, hoş geldin aşkıma diye diye. Yılların acısını söküp atardık, yanında ben olsaydım. Ben olsaydım.
I like your clothes and how you act like no one knows. You make me dance like I'm alone. I like your scent filling my nose. You make my heart beat, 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 beat like a drum. So come get down with, down with, down with me. So come get down with, down with, down with me. So come get down with, down with, down with me. So come get down with, down with, down with me. Dance to the sound with me. We're lighting up the room. So come now, get down with me. We'll make the earth go boom, boom, boom. I love when the lights flashing by. You make me feel like I'm alive. Touch on your hips, I wanna kiss. Down with, down with, down with me. So come get down with, down with, down with me. So come get down with, down with, down with me. So come get down with, down with, down with me.
To the sound with me. We're lighting up the room. So come now, get down with me. We'll make the earth go boom, boom, boom. Dance to the sound with me. We're lighting up the room. So come now, get down with me. We'll make the earth go boom, boom, boom. Dance to the sound. Light up the room. Dance to the sound. Come on, get down. Dance to the sound with me. We're lighting up the room. So come now, get down with me. We'll make the earth go boom, boom, boom. Dance to the sound with me. We're lighting up the room. So come now, get down with me.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar, iyi oyunlar, iyi yayınlar. Like atmayı ve abone olmayı kesinlikle unutmayın. Emek veriyoruz arkadaşlar. İyi akşamlar.